Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Evet ve en son Brawl Stars oynuyorduk. Brawl Stars serimiz sonlanmıştı arkadaşlar. Ve yeni serimiz artık Free Fire. Yeni çıkmış olan Free Fire arkadaşlar. Şimdi Free Fire oynayacağız. Ve başlayalım. Arkadaşlar durun size böyle kostümlerimizi göstererek silahlar var. Böyle arkadaşlar cephanelik güzel. Aslında evde de silahı daha güzel. Neyse arkadaşlar, bunlar bizim umurumuzda değil. Şimdi arkadaş davet edeceğim de arkadaş yok. Boş verin arkadaşlar. Kabul edelim bakalım. Kimmiş? Tamam arkadaşlar, oynayalım. Güzel bakalım. İlk arkadaş davet edelim diyecektik arkadaşlar. Arkadaş kendisi geldi. Güzel oldu. Arkadaşı ben tanımıyorum ama ne bileyim herhalde adam seçti ve beni bana katılmak istedi. Ben de ona katıldım. Tamam arkadaşlar, şöyle evet başlayalım. Free Fire arkadaşlar, bu yeni serimiz. Şöyle bir tane bomba alak, bir tane buz bombası aldık, bir tane de normal bomba. Tamam arkadaşlar, şöyle bu bizimle. Tamam. Şöyle sesleri kapatalım. Arkadaşlar burası el, epey bir eski bir yer. Şöyle arkadaşlar şuradan gidelim. Arkadaşlar buralara dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bakın. Şöyle buradan böyle gidelim. Hadi be. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşımız bize inşallah yardım eder. Tamam. Şöyle gel. Gel. Sen bilirsin. Öldürebilirsin inşallah. Kafadan bir tane vurursan öldürürsün. Şöyle arkadaşlar tik atak. O adam öldü, adam öldü. Arkadaşlar biz epey bir öldürdük. Şöyle buna bakak. O kız öldü herhalde. Bizim hani öl ölmüş olan kız arkadaşımız var ya. Bize gelip davet edilen. İşte öldü arkadaşlar herhalde. Neyse. Bu da epey bir öldü, indirdi. Hadi. Nereye gidiyor? Evet. Hadi. Allah. Neyse arkadaşlar. Bu yeni yepyeni bir serimiz arkadaşlar.
Ve neyse. Şöyle yeni şeyimizi alalım, silahımızı. Şunu alacağım. Arkadaşlar bunun sesini bilen varsa yorumlarda yazsın arkadaşlar, bakın. Çok güçlü bir ses. Her zamankisi gibi iki tane canımız. Şöyle C P tam oldu, doldu. Neyse arkadaşlar. Şöyle bir saniye ve başladık. Arkadaşlar şöyle nişan alarak vuracağız. Bakın birazdan gelmeye başlayacaklar. Heh. Hadi ya. Ya arkadaşlar gene ilk öldük. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir, bak bu akıllı çıktı bu kız. Arkadaşlar yukarıdan böyle vuruyor. Bakın arkadaşlar. Vurulmaması için daha yukarı çıktı. Güzel oynuyor. Tik atalım buna da. Bu en güzel oynayan da hatta. Oo öldü. Öldü öldü. Sadece bir kişimiz daha var. Neyse arkadaşlar. Silahını da aldı. Kaç kişi onlarda kaldı? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar gidiyor. Öldü öldü. Öldü. Öldü arkadaşlar. Son bir kişi kaldı. O da böyle yukarıdan vuruyor. Ama kimsenin gördüğü yok. Kimse görmüyor yani. Arkadaşlar benimle oynamak isteyen varsa yani size adımı verebilirim. Ha bak orada orada. Arkadaşlar bak aşağıda ayağı göründü. Gören var mı? Başka karakter yok şu anda. Adam nereden vurulduğuna şaşırdı. İndi. İnmedi. Mermileri harcıyor ya. Arkadaşlar hadi zoom muydu bu muydu? O geliyor. Aa öldü öldü. Arkadaşlar ben yani ben bunlarda böyle oyun oynamazsam, ben bunlarla oynamazsam bunlar bir hiç. Nerede? Kışa gören var mı? Ben göremedim. Hoppala. Geliyor ya. Canını doldur bari.
İkisi de öldü. Allah Allah. Birlikte öldüler arkadaşlar. Gerek biz de kazanmalıyız. Neyse arkadaşlar, bu tur biz kazanırız. Şöyle şans kutusunu açalım. Şöyle bunu alacağız. Sniper alacağız. Sniper kapanmış. İğne alacağız. Arkadaşlar iğneyi bilen var mı? Ölünce böyle iğne epey lazım oluyor. Şöyle aşağıdan inemiyor muyuz ya? Aa, tam aşağıdan inemiyoruz ya dedik. İndik arkadaşlar. Arkadaşlar bu aslında bir sniper gibi bir şey. Şöyle göstereyim. Güçlü. Dur gelelim kurtarma. Benim iğnem var. Şöyle basalım. Acaba düşman mı? Öldük arkadaşlar. Gene yenildik. Gene yenilgi. Neyse arkadaşlar, son bir kişimiz kalmış. Zombi gibi yüzü var. Neyse arkadaşlar. Bak bak bak. Geliyor silahları alıyor. Adamları öldürmüyor. Arkadaşlar bu hiç, hiç oynamayı bilmiyor. Neyse arkadaşlar. Kesin kaybedecek. Yüzde yüz eminim. Oğlum nereye vuruyorsun ya? Gene yumruk attı. Hadi. Oo, kazandı, zafer. Güzel arkadaşlar. Güzel oynamış. Adamın hakkını yedik. Neyse arkadaşlar. Şöyle sniper alalım. İğneyi alalım diyeceğim. İğne gitti. Neyse. Zaten pek iğneyle bir şey yapmıyorum. Sniper arkadaşlar. Şöyle gerçekçi bir sniper. Şöyle arkadaşlar. Doldurak. Tamam arkadaşlar. Şimdi şuradan direkt gidelim. Arkadaşlar bakın, ben buradan gelip buradan tek tek indireceğim. Şöyle. Ama önümde kocaman bir ev var. Şöyle bu adamı takip edeceğiz. Tamam arkadaşlar. Tamam. Buradan artık indirebiliriz. Şöyle mesela bunu böyle indirmekle başlayabiliriz.
Sen kendini sniper'cı mı sanıyorsun ya? Evet arkadaşlar vuramadık. Şöyle. Tamam. Bunu indirdim mi? Ben buradakileri indiririm. Şöyle. O gitti. Tamam arkadaşlar. Ben de sniper olunca her türlü kazanıyoruz. Çünkü arkadaşlar sniper'ın gücü güçlü böyle sniper arkadaşlar. Şöyle. Şunu alak. İğne alak. Bunu alak. Bunu alak. Bunu alak. Tamam arkadaşlar. Epey bir şey elimize geldi. Sniper ama. Şimdi sniper'lar nereden öldüreceğiz arkadaşlar? Arkadaşlar şu evden bakın. Şu evden. Güzel. Şöyle ben böyle eve doğru koşayım. Şöyle. Hmm. Evet arkadaşlar. Hiç eve meve koşmam gerek yok. Direkt gizli bir yerden öldürürüz. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Kafanı nişan al ve indir. Hadi be. Arkadaşlar tam iğneye basıyorduk. Neyse arkadaşlar. Keşke diğer silah kullansaydık. Yerine izleyelim. Oh, öldürdü, güzel. Arkadaşlar pompalı da güçlüymüş. İnşallah bir sonrakisinde pompalı alabiliriz. Sniper'la pompalı. Arkadaşlar en güçlü ikili. Sniper ve pompalı. Yorumlarda yazın. Sniper mı güçlü, pompalı mı? Arkadaşlar bakın yukarıda gördünüz mü? Aşağıda birisi vardı. Neyse arkadaşlar. Umarım öldürür. Bakın bakın bakın. Arkadaşlar gördünüz mü? Evden girdi. Hadi hadi hadi. Ne oluyor? Arkadaşlar kaybettik. Bir tek adamımız kaldı. Tiki vererek. Hadi bakalım. Kazandık mı kaybettik mi bilmiyorum. Gene de. Adam canını ilk önce dolduracak, doğru ya. Şöyle derin izleyek. Aa bak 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 bak.
Adamın bir şey aradığı yok ya. Tamam. Güzel. Kazandık. Arkadaşlar şimdi ben pompalı alacağım ve sniper. Arkadaşlar en güçlü iki tane. Zaten sniper ve pompalı. Şöyle. Onu neyse. Bunu alacağız mecbur. Ya pompalı açılmıyor ne sniper. O zaman biz de şunu açarız. Yani bakın arkadaşlar. Bu da güçlü. Güzel. Şöyle. Tamam arkadaşlar. İkisini doldurmaya başladık. Şimdi arkadaşlar şuradan böyle indirebilir miyiz? Yok arkadaşlar kaç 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 kaç. Yumruğa geçelim. Tamam. Yukarıdan tek tek indirebiliriz. Canlan. Canlansana. Tabii adam dolduruyor. Hadi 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 hadi. Ee, canlan. Ben buraya geçeyim. Şöyle. Bir tane daha. Yok yok yok. Bir tane daha yapmak. Bir tane yeter. Arkadaşlar intikam almak istiyorlar. Gelsene. İndim. Gel. Ben geliyorum. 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 Yardım et. Güzel arkadaşlar. Bu adamı ben sevdim. Şöyle arkadaşlar adamlar güçlü çıktı. Ne yapacağız? Aa güzel. Şuradan. <gasps> Ya gene öldürdüler. Geliyorum. Gelsene. Lütfen. Yardım et. Hadi sormayacağım. Kalmıştı ki. Adam geldi yardım etti arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bu sefer öldük. Yani artık daha fazlasını istemeyek. Arkadaşlar keşke bende yine olsaydı ya. Bu arkadaşımız Arap birisi. Oo, adamları tek tek indiriyor arkadaşlar. Nasıl oyuncu? Güzel oynuyor. Kazandık. Bu adam sayesinde kazandık arkadaşlar. Güzel oynuyor. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Adam güzel oynuyor. Üstüne birazcık laf attık maf attık ama yani adamın günahını aldık arkadaşlar. Neyse güzel oynuyor gene de. Şöyle sağ olsun.
Ömrü uzun olsun. Şöyle arkadaşlar. Tamam. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Güzel arkadaşlar. Yani ben adamı sevdim. Seviye on. Ortak. Tamam, açalım bakalım. Tamam. Bir tane köpek geldi. Hızlı kuşa. Ya boş ver. Şöyle. Ee, ne oldu? Bunu mu açacağız? Açılmıyor ki. Tamam, aldık. Aa, geldi arkadaşlar. Şöyle yanımızda. Tamam, başla. Arkadaşlar ee, bir sonraki videomuzda bir tane arkadaşımızla oynayacağız. Yani aslında kardeşimle oynayacağız. Bakalım arkadaşlar. Güzel oynuyor mu? Arkadaşlar güzel oynuyor mu kötü oynuyor mu? Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda kardeşimle oynayacağız. Güzel mi oynuyor kötü mü oynuyor siz yorumlara yazabilirsiniz. Orada sesim kesildi. Şöyle nefes alalım ya. Sonunda. Ne oldu ya? Duvar içinden geçebiliyoruz arkadaşlar. Patiden daha bir şey yok arkadaşlar. Allah. Nereden ateş ettiler? Canımızı doldurak ve sis bombası atak. Normal bomba attılar. Atmamıza bile gerek yok. Tamam arkadaşlar, gittik valla. Round iki. Şöyle. Şunu alak arkadaşlar. Tam bir de bunu alak. Zaten bomba falan var arkadaşlar. Şöyle. Tamam arkadaşlar. Güzel. Çat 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 adamları indirebilir. Şöyle arkadaşlar biz de koşalım. Durun arkadaşlar. Gene aynısı gibi. Gene şöyle ölmeyelim. Bu sefer gene gizlice gideceğim. Arkadaşlar bunu arkadan dolanacaklar. Şöyle ben burada nöbet tutayım. Şöyle.
Hadi. Hadi be. Arkadaşlar silah elimizde yoktu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Keşke silah elimizde olsaydı be. Neyse arkadaşlar. Bir sonraki roundda bakarız. Silah kimin elinde olacak? Ya adam güzel oynuyor, başka adamımız yok. Üç kişiyiz arkadaşlar. Bakın şöyle internet olduğu yerde bir tane, üç tane göz var. İşte onu arkadaşlar. Şöyle ses mes açmadım. İyi oynuyor arkadaşlar. Adam. Hadi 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 hadi. Bir kafa vuruş. Hadi be. Yenildik. Neyse arkadaşlar, bir şey yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle direkt tava. Ya silah milah yok mu? Neyse. Kanka bir tane silah yok mu ya? Neyse. Bir iki kişi öldürürüz, gidip onlardan bir şey alırız. Arkadaşlar biz ne yapacağız? Silah hiç yok. Ya bari, bir, bari birisiyle gideyim ya. Arkadaşlar nerede? Hepsi burada. Tamam arkadaşlar. Gittik. Bakın düşman mı geliyor? Arkadaşlar öldürdük. Neyse arkadaşlar şöyle. Tamam. Böyle. Şu arkadaşlar bunu direkt tavayla. Neyse arkadaşlar biz tava kullanmayı bilmiyoruz. Hadi be. Keşke adam yok. Neyse. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Adam uzaktan vurdu. Şöyle. Arkadaşlar burada düzgün bir şey alacağız. Şunu. Ve pompalıyor. Şimdi gelin bakayım oğlum. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Güzel. Bu da böyle sniper gibi. Arkadaşlar e, nişanlı olan bir tane böyle şöyle nişan olan, üstünde dürbün olan silahlar, ben hepsini sniper gibi diyorum. Neyse. Şuradan kesin gelecekler. Arkadaşlar ben çünkü eskiden çok oynadım bunu. Ya Free Fire'ı. Hadi lan. Gelsin de beni kurtarsın birisi. Oha.
Neyse arkadaşlar. Öldük. Ya işte arkadaşlar. Bu adamla kaldık bakalım. Yani yenileceğimiz kesindi. Tek verelim bizi. Üç kişi tek indirdi. Bir tane kafasından vursaydım pompalıyla. Kim kim indiriyordu görecekti arkadaşlar. Pompalıya benzeyen silah. Pompalı. Bomba. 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 Ay bomba diyorum ya. Tamam. Şimdi gelin. Oğlum var ya. Sizi ölüm manyağı yapmazsam. Arkadaşlar bir kere daha kazanırlarsa maalesef şöyle bir nişan var mı? Varmış. Şöyle arkadaşlar o zaman biz yukarıya çıkalım. Sen varsa. Dürbün bence. Neyse. Adamlar kesin bir yerde pusu kurmuşlar arkadaşlar. Bize vuracaklar oradan. Bakın. Aha arkadaşlar orada. Arkadaşlar yemin ederim orada birisi var. Vur vur vur. Tamam gel. Gel beni kaldır. O yok o yok ben. Ya arkadaşlar ya. Yemin ederim oynamayı hiç kimse bilmiyor. Neyse arkadaşlar onlar kazandı. Burada bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Şöyle bitirelim ve video sonlandıralım. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar sizler için P U B G'de oynayacağım. Birazcık bu Free Fire'dan oynayalım, bitirelim. Sizler için P U B G'de oynayacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizler için söz P U B G oynayacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay. Allah'a emanet olun.